Kardeşlerim, Ali İmran Suresinin 80, 92. ayetini inşallah okuyoruz. İnşallah okuyalım, devam edelim inşallah. İnsan devam ederse inşallah fayda görür. Yani devam, devam, devam kalma ama Muhammed Resulullah öyle buyuruyor. Ayet-i kerimede diyor: Len tenalul birre, siz tam bir sevaba, tam bir iyiliğe, tam bir şeye kavuşamazsınız. Ve huvel cenneti cennete hatta tunfiku tasaddaku, siz sadaka verirseniz mimma tuhibbun, yani siz ta ki siz sadaka vereceksiniz ne sevdikleriniz mallarınızdan sadaka vereceksiniz. Ve ma tunfiku min şeyin, siz neyi nafaka verirseniz fe innallaha alim, muhakkak ki bihi alim. Allah-u Teala ne yaparsanız, ne ederseniz, ne nafaka verirseniz Allah-u Teala biliyor. Ve yücazi aleyhi, Allah-u Teala ceza karşılığını verecek inşallah. Ve işte bu ayet gelecek ayet de işte diyor bazı Yahudiler işte bazıları helal kılıyorlardı, bazıları haram kılıyorlardı bazı yiyecekleri. İşte bu ayet onun üzerine. Ve nezele lemma kâlel yehud inneke tez'umu enneke ala milleti İbrahim. Bu ayet nazil oldu ne zaman ki zan inneke ala milleti İbrahim ve kâne lâ yekul luhûme ibli vel babiha ve el babiha. Ne zaman zannettiler ki biz enneke sen ala milleti İbrahim, biz zannettiler sen milleti İbrahim'desin. Ve kâne lâ yekulu luhûmel ibile vel babiha. Evet. Kâle inneke sen muhakkak tez'umu sen inneke enneke ala milleti İbrahim. Sen zannediyorsun Hazreti İbrahim üzerisin. Ve kâne sen durumdasın. La yekulu luhumel ibile. Hazreti İbrahim ne yemiyordu? Deve eti yemiyordu. Vel baba ve el babiye onun işte onun ya işte bacaklarını da yemiyordu. Ayet-i kerimede kullu ta'ami kâne hillen li beni İsrail'a, muhakkak ki bütün taam helaldir Beni İsrail'e. Yani hille helalen illa ma harrame İsrail, illa Beni İsrail kendine haram kıldığı yiyecekler hariç bazı yiyecekleri Beni İsrail kendi kendine haram kılmıştı. Allah-u Teala bundan bahsediyor. Ediyor. Beni İsrail'den kasıt Yakup, Hazreti Yakup'un oğulları. Ve vel ibil. O da nedir? İbil. İbilin ne deveyi kendilerine haram kılmıştı. Onlar kendilerine haram kıldı. Hazreti İbrahim haşa kendine haram kılmamıştı. Yiyordu yani. Lema hasalehu arkın nesa. Çünkü orada nesa ark yani bir şey kalçanın eti geçiyor, damarı geçiyor. Fethi vel kasri fenezere in şefa ve la yekulha feharam aleyhi diyor. Kendine nezlettiler. Eğer şifa olmazsa Biz onu yemiyoruz. Kendilerine haram kıldılar. Evet. Min kabli en tunezzele Tevrat. Tevrat inmeden önce de kendilerine haram kılmışlardı. Tevrat indikten sonra da kendilerine haram kıldılar. Evet. Ve zâlike ba'de İbrahim Aleyhisselam'dan sonra böyle oldu. Ve lem tekun ala ahdihi haramen kema za'mu. Onlar zannediyorlar haram kılmışlar dedi İbrahim. Ama onların zannettiği gibi değildi. Kendilerine haram falan kılmamıştı. Kul, söyle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lehum, onlara söyle. Fettu fe'tu bit Tevrat fettuha, siz Tevrat'ı getirin, onu okuyun. Litübeyyine sadıkı kavlikum, sizin beyan olsun, açık olsun. Sizin kavlünüzün, sizin sözünüz ne olsun? Açık olsun, onu okuyun. Allah-u Teala öyle dedi. Fi febuhitu. Onlar ne yaptılar? Getirdiler. Fi içinde. Yani febuhitu, onlar sukut ettiler. Yani öyle bir şey Tevrat'ta falan yok, kafalarına göre konuşuyorlar. Evet. وَلَمْ يَأْتُوا بِهَا قَالَ تَعَالَى. Onlar getirmediler. Bu Allah-u Teala buyurdu. فَمَنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Kim Allah'a yalan iftira atarsa bundan sonra zuhurul hücceti yen tuhrimu, yani hüccet getirmezse zuhuru biyen tuhrimu, kendilerine haram, yani hüccet yoktur, yani delil yoktur. Hüccet getiremezse biyen tuhrimu kendine haram innema kâne min ciheti Yakub la ala ahdi İbrahim. Evet. Ciheti yani min ciheti Yakub, Yakub Aleyhisselam'ın oğulları öyle yapmış. Beni İsrail kendi haram kılmış. Ona Hazreti İbrahim öyle yapmamış. Fe ulaike humuz zalimun. Kim böyle yaparsa bu zalimlerin, kafirlerin ta kendisidir. Müteveccihine hakka ile batıl, haktan batıla dönenlerin ta kendisidir. Ne yaptılar? İşte burada demek ki insan halali haram, haramı helal yaparsa ne olur? Nazillah kafir olur. Bu ayetten böyle bir şey çıkıyor, öyle bir fetva çıkıyor. Akide bir kula çıkıyor. Kul, söyle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sadakallahu fehâdî ke cem'i mâ ahbara bihi. Evet. Kul söyle, sadakallahu. Allah-u Teala doğru söylemiş. Ke cemî'i mâ ahbara bihi. Bütün sözlerinde, bütün vaatlerinde, bütün ayetlerinde, bütün işte sözlerinde Allah-u Teala hepsinde doğru söylemiş. Fettebi'u millete İbrahim. Siz tabi olun Hazreti İbrahim'in milletine. Elleti ene aleyha. Ben onun üzerindeyim. Hanifen mailen ala kulli din yani İslam. Bütün dinlerden meyletmiş. Hazreti İbrahim nedir? İslam'a dönmüş. Yani bütün dinlerden meyletmiş. İslam'a dönmüş. Allah-u Teala siz ona tabi olun. Ve mâ kâne minel müşrikîn. Siz müşriklerden, kafirlerden de olmayın. Ve nezele lemâ kâlu kıbletine. Bu ayetler Hazreti işte kıbleden bahsediyor. Mescid-i Aksa'dan bahsediyor.
Bu ayeti ondan bahsediyor şimdi. Onlar diyorlardı bizim kıblemiz daha aftaldır. Allah-u Teala bu ayeti getirdi işte. Yani ilk, bizim kıblemiz daha ilk başta şey olmuş. Allah-u Teala yapmış işte. İnne evvele beytin vudi'a linnâs. İlk başta yapılan ev İnne evvele beytin vudi'a müteabbiden, yani insan içinde ibadeti linnâs fil ardı yeryüzüne lillezî bi Bekketin, o ev ki Bekke'dir. Bekke nedir? Yani Kabe'dir. Lügatın fi Mekke sümiyet biderke liyenha tebekü a'nâkul cebabireti. Çünkü oradaki cebabir yani boyunları, o zalim işte kralların boyunları hepsi orada kırılıyor. Kırıldı yani. Yani mesela o fil ordusu değil mi? O ashab-ı fil geldi, hepsi perişan oldu. Yani. Bunun gibi kaç tane öyle olmuş. Tedakkuha binâ'il melâiketi tedakkuha binâhul melâiketi. Onu yaptılar melaiketler. Kabla halkı Adem, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan yapmadan önce, yani onlar ne yapıyorlardı? Orada tavaf yapıyorlardı, ona ibadet yapıyorlardı. Evet. Ve vada'a ba'dehu aksa. Allah-u Teala ondan sonra ne yaptı? Mescid-i Aksa'yı imar ettiler. Ve beynehuma erba'une seneten. İlk başta ne oldu işte? Kabe Muazzam oldu. Sonra Mescid-i Aksa imar edildi. O ikisi arasında kaç sene var? 40 sene var. 40 sene var. Kema fil hadisi sahihayn, nasıl sahih hadislerde, yani şeyh, yani sahihayn demek Buhari Şerif, Müslim Şerif'te rivayet edildiği gibi. Ve fil hadis enne evvele ma zahara ala vecihil ma'i, ilk yeryüzünde Nuh'un tufanından sonra, Hazreti Nuh Aleyhisselam tufanından sonra yeryüzünde çıkan yer neresidir? Kabe Muazzama'nın yeridir. İnde halkı semavati vel ard zübdeten beyda fedahatel ardu min tahti. Evet. İnde halkı yeryüzünün işte hulk ettikten sonra zübdeten beyda böyle beyaz bir şey çıktı. Beyaz bir yerdi. Fedahatel ardu min tahti. Yeryüzü ondan işte sonra Hazreti Nuh'tan sonra açık oldu. Evet. İnne evvele ma zahara ala vecihil ma'i inde halkı semavati vel ard. Yeryüzünün işte hulk edildiğinde, yeryüzü oluşturduktan sonra, yeryüzü işte su çekildikten sonra zübdetül beyda beyaz bir böyle beyaz bir böyle belli bir yoğurt, burada zübde diyor yoğurt şey, kaymak gibi yani böyle belli bir yeri. Fedehat ardu min tahti, yeryüzü ondan çekildi. Ayet-i kerimede mübareken halu minellezî huve zâ bekketin. Orası o Kabe Muazzama nedir? Mübarektir. Değil mi? Ve huden lil alemin. Alemler için nedir? Hidayettir. Yani o çünkü kıble nedir? İnsan bir yere baktığı zaman, bir yere teveccüh ettiği zaman işte bunda yani bir mesele daha ortaya çıkıyor. Mesele ne diyor? Kalbül mümini beytullah. Müminin kulunun kalbi nedir? Allah'ın evidir. Değil mi?
Yani şimdi çünkü müminin kulu Allah'ın nazargahıdır. Ama Kabe-i Muazzama bir insan yapıtıdır değil mi yani? O yüzden yani mühimdir yani bu iş mühimdir yani Allah'ın nazargahı daha mühimdir. Mesela hadiste diyor el müminu mir'atul mümini. Mümin müminin nedir? Aynasıdır. Mümin mümin aynasıdır. Allah'ın bak mümin Allahu Teala değil mi? Mümin kul. Birbirinin neyidir? Aynasıdır. Ayna nasıl? Allahu Teala'nın bütün sıfatları değil mi? Allahu Teala'nın isimleri kulda tecelli ediyor Allah'ın. Mesela bak bu rabıta meselesine de girelim inşallah. Rabıta yani rabıta yani ayet-i kerimede kunu ma'as sadıkîn. Siz olun ya eyyühellezîne âmenû tekullâhe, siz Allah'tan korkun ve kunu ma'as sadıkîn, doğrularla birlikte olun. Mesela bu her gün birliktelik doğrularla olunur mu? Olunmaz. Olamaz. Nasıl olacaksın işte? Onların sözlerini okuyarak, onlarla birlikte olarak, onların hayalinde olarak öyle birlikte olacaksın. Mesela bak bununla ilgili mesela sen şimdi mesela kalp sürekli tekallüp ediyor. Yani dönüşüyor. Mesela sen neye yönelirsen, neye olursan kalp onun şeklini alıyor. Dünyevi, dünyaya yönelirsen dünyevi. Mesela sen işte dünyevileşirdin. Yani la mekan şey olur mesela. Çünkü kalp Allah-u Teala bir la mekan üzere yaratmış, mekansız yaratmış. Çünkü Allah'ın nazargahıdır, anladın mı mesela? Şimdi mesela bazı hadislerde geçiyor. Hadislerde geçiyor. Bazı insanlar işte inek diyor beslemeyin. Yani böyle dana falan. Niçin? Dana beslediğin zaman ne oluyor? Dana beslediğin zaman böyle bilimsel de açıklayalım değil mi? Dana beslediğin zaman adam sert oluyor. Böyle biraz sert kaba oluyor. Mesela koyun, keçi değil mi? Mesela böyle şeyle benzediği zaman mesela oradaki halimlik ona sirayet ediyor. Mesela bu hayvanlarda da bile Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer bin Abdülaziz kurt kuzuyu yemiyordu. Demek ki tesir var. Bunlar insanın adaleti, insan şeyi hayvanlara dahi tesir ediyor değil mi? Bak bu bir bilimsel açıklamadır. Mesela bak şimdi mesela Hindistan'da bazı yerlerde işte böyle meditasyon falan değişik şeyler yapıyorlar. Adamlar uçuyorlar. Havada uçuyorlar. Bu nasıl oluyor? Havada uçuyorlar. Bak demek ki yani Allah, bu istidraçtır. İstidraç yani ayet-i kerimede diyor biz onları helake götürmek için bazı şeyler veririz. Onları helake gitsin diye. İşte bunlar Allah-u Teala ona istidraç olarak veriyor kafiri ama mesela rabıta meselesi, rabıta mesela insan yani Şeyhini tahayyül etmesidir. Onu gözünün önünde getirmesidir. Onu işte Allah'ın izniyle onu yani onun inikas oluyor mesela. Yani tam bir şey oluyor. Allah'ın izniyle bu rabıta tasavvufta çok mühimdir yani. Mesela biz o yüzden tam kemale ermeden, tam birisi kemale ermeden ona rabıta yapılmaz. Yani mesela izin, yani mesela onun için mühim meseledir. Allah'ın izniyle yani Hazreti Ebubekir bir gün işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya Resulallah, ben seni hala da bile sen benim aklımdan çıkmıyorsun. Bu nasıl oluyor bu hal? Değil mi? Yani mesela her yerde Allah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor böyle yapıyorum, bana bir şey gelmiyor diyor, sıkıntı yok, sen kendi elinde değil yani Allah'ın izniyle yap. Yani böyle demek ki önemlidir Allah'ın izniyle. Şimdi mesela Mahmud Efendi Hazretleri'nin sözü var diyor, rabıta bana devam edecek. Ta Allah'ın izniyle kıyamet Hazreti Mehdi'ye kadar Allah'ın izniyle. Yani bu bizim vazifemizdir. Biz bu rabıtaya sahip çıkacağız. Bu erencilerdir, şu ekremcilerdir, şudur budur, hoca efendilerdir. İşte bunlara biz asla aldırış etmeyeceğiz. Bunların hanım cemaati olsun, erkek cemaati olsun hepsinin ses kaydını attık ve onlara asla kulak asmayın. Sohbetlerine gitmeyin. Pişman olursunuz. Allah'ın izniyle onlar çok tehlikeli ve çok yani kendileri zarar edecek. Maalesef etrafı perişan ettiler. Kendilerine zarar verdiler ve İsmail Ağa'nın ismine zarar verdiler. Yazık. Yani yazık. Gerçekten çok yazık. Yani biz biraz uyanık olacağız. Kimin ne yaptığı zaten insanlar yani biraz insanın aklı olsa var ya, insan çözer Allah'ın izniyle. Yani ya bir akıl şeyi var ya da mesela bilmiyorum acayip. Çünkü mesela bak Ekrem Hoca Mahmud Eren'i niye için oraya çağırdı? Şimdi onu da inkar ediyorlar. Diyorlar Ekrem Hoca çağırmamış. Ulan siz yani her şey ortada, ne inkar? O zaman melekler mi gönderdi şu Mahmud Eren'i oraya? Allah ıslah etsin. Allah bize dua edelim inşallah. Allah bütün Müslümanları birlik, beraberlik değil mi? Yani tabii yanlış yer birlik, beraberlik olmaz. Efendi Hazretleri yolunu bozanlara birlik, beraberlik nasıl olacak yani? Olmaması lazım. Çünkü biz birlik, beraberlik Allah bize doğru yolda birlik, beraberlik. Yanlışa onlar da onlar kim onların karartısını tutarsa o da onlardan daha şerli. Çünkü Allah'ın izniyle biz yolumuzu bileceğiz, kendimizi bileceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Kimin ne yaptığını, kimin ne kadar sahtekarlık yaptığını bunlara bileceğiz. Allah'ın izniyle. Kimin nasıl konuştuğunu, ne konuştuğunu zaten insan çözüyor. Biraz aklı olan iki tarafı tam teftiş eden bilir yani Allah'ın izniyle. Bunlar Allah'ın izniyle biz Murat Hoca'nın yanındayız. Murat Hoca mazlumdur. Kaç senedir Ona zulmediliyor. Bunlar hepsi yani bunları araştıran bilir ki böyle Mehmet Hoca buraya geldi işte şu Mahmut Efendi Hazretleri. Bunlar Mahmut Efendi Hazretleri'nin sözünü dinlememişler. Nasıl mürit olmuşlar ya? Bunlar nasıl mürit? Bir de vekil değil mi? Bir de reyting peşindeler. Bunlar nasıl beni devirmeye çalıştılar? Mesela Murat Hoca, ben ilk başta 2-3 ses kaydım var Ekrem Hoca ile ilgili. 2-3 ses kaydı yapmışım. Baktım bir ara işte biz YouTube'da işte falan millete mesaj atıyorduk. İşte şu WhatsApp'tan. Baktım bana atıyor. Bana atıyor. Ben dedim ki bu Murat Hoca'nın başına bak, Murat Hoca orada sohbetlerde diyorlardı. Murat Hoca adam göndermeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Ben dedim bak bu adam reyting peşindedir. Kardeşim biz hizmet yapıyoruz. Ne için karışıyorsun şuraya buraya? Ne yani? Reyting peşinde. Yani mesela beni takip ediyorlar ya. Benim sözlerimi dinliyorlar. Sonra onlar, adam kendi şeylerini kaybeder. Yani ben kimseye atmamışım, şey yapmamışım yani. Acayip yani. Şimdi mesela adam atıyor, atıyor, atsın biz de atarız yani. Hadi görüşürüz. Selamet Allah'a emanet.